10 gündür tehdit altındayım. <coughs>
Bak babuş, o videoları yayınlayacaksın. <clears throat> Dedim bak, o videoları yayınlayacaksın. Yeter artık. Kaç ay oldu ya? 3 ay oldu. 3 ay. Yeter ya. Bak, o videoları yayınlamazsan kapına dayanırım bak. Korona, morona, covid anlamam. Kapına dayanırım. Anladın mı? Anladın mı? O videoları yayınlayacaksın. Yeter. Kaç ay oldu?
Oh, çocuk da haklı. Çocuk da haklı. Oh, tehditler peş peşe geliyor ama yani dost bu. Kanki bu. Adam bana babuş diyor. Yani dostluğun, eşliğin, sevilliğin verdiği şeyler olduğu gibi aldığı şeyler de vardır. Bu doğal kabul edilecek. Tabii alma verme dengesi demişler yaşam koçları. Yani şimdi hep ver hep ver olur mu? Alacak tabii, o da haklı. İlk başta bana 5 bıçaklı Gillette Blue tıraş bıçağı aleti gönderdi. Na böyle alet. Başladı tehdide. Bir hafta sonra anca tıraş videosu çekebildim. Onu da lanse ederek Powered by Emir Şahin olarak. Şimdi dediği gibi 3 ay oldu. Bir tane USB gönderdi. Çocuk canını dişine takmış. Benim eski kapatılan kanalımdan <coughs> indirdiği uçarı kaçarı ayarsız videolarımı belki bir bakarsın da kanala bunları tekrar kazandırırsın diye bana göndermiş. Masrafa girmiş, kargo ücreti vermiş. Böyle bu pembe USB yani geyzade usulü. Onu göndermiş. <coughs> Ben yemin ederim çok hak veriyorum. Çok haklı. O USB'nin içindekileri daha açıp bugün baktım. Bak yalanım varsa önünüzü göreyim, kimseye video çekemeyeyim. Yoruldum tabii. Psikolojikman yoruldum. Şimdi işte <clears throat> baktım 10 tane falan çok güzel antika değeri taşıyan videomu orada özenle seçmiş, göndermiş, onları kurtarabilmiş. Kargo masrafı vermiş. Dolayısıyla artık bana da yani onun beklediği Bu eski videolarımı yeni kanalıma dahil etmek düşüyordu. Tabii ki bu arada yediğim önümde yemediğim arkamda olan bir insan olarak ben iyi, kötü, seksüel veya aseksüel yaşadığım her şeyi anında sizlerle paylaştığım için bu tehdidi de ulu orta yayınlamayı seçtim. İşte cevabım da budur. Aynen Emir Şahin kardeşim, Babuş Kanku. Aynen. Onlardan ilkini bugün yayına aldım. Canlar, bir tanesini yayına aldım, kanalımda duruyor. 2017'de çekilmiş bir tıraş videosu, pis sakal, bok sakal halimi cillop gibi arıza adama çevirdiğim bir videodur. Onu yayına aldım, onun sayesinde. Emir'cim senden özür diliyorum kardeşim. İşte 3 aydır da bu değerli ufacık çük kadar USB'sini ona geri göndermemi istiyor. Ödemeli gönder diyor. Ödemeli gönder dediği halde ben götümü kaldırıp da kargoya gitmedim. Çok haklı. Yani bu tehditlerin daha peşi sırası kesilmese bile hak veriyorum. Gönülden seviyorum seni Emir kardeşim.